Anasını.
Duymadınız, bilmiyorsunuz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Az öncekini duymadınız. Yanında Ferzan var. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Beni unuttuysanız ayıp oluyor. Ne zamandandır video gelmiyor, özür dilerim. Çok hızlı bir başlangıç yaptık.
Niye hızlı başlangıç yapıyoruz kardeşim?
Yanımda Umut da var ama oynar. Sen de gir lan oyuna, beraber oynayalım.
Kral biz şu an
Seni ben davet ediyorum. Seni davet ediyorum.
<laughs> Ya ne tamam.
Arkadaşlar, burada bir tane arkadaşımı buldum.
Evet, kimi?
Bu kim? Nasıl kim oğlum? Ama savaş topu oynuyorlar.
Oo.
Alamam. Alamam. Hiç. Alamam. Neyse, boş ver, bugün çok oynadık onunla. Çok konuştuk, hadi devam. Arkadaşlar, az önce 3 kere video çekmeye çalıştık. Kamera hataları yüzünden hepsi boşa gitti. Başka hatalar da olabilir. Orasını çevirmeyelim çok. Sen niye bir saattir savaşçı seçiyorsun?
Ben ne bileyim, canım sıkılıyor.
Hadi seç savaşçını, başlayacağız. Bu arada arkadaşlar, hangisini oynayalım? Çift hesaplaşmadık az önce. Ruh toplayıcı, savaş topu, knockout, 5'e 5 knockout, sıcak bölge, elmas kapmaca. Aşamalı oynayalım mı?
Kötü.
Aşamalı ha?
Heh, kötü.
Aşamalı mı kötü mü yoksa benim aşamalım kötü mü?
Aşamalı kötü.
Ha. Arkadaşlar, Ferzan'ın aşamalısı altın 3, benimki bronz 1. Çok yüksek değil mi?
Benimki efsanevi.
<laughs> Ne?
Efsanevi benimki.
Ne?
Efsanevi.
Efsanevi.
He.
İnanmam.
Bak şu kırmızı olan var ya, gir aşamalıya. Gir aşamalıya. Bak.
Arkadaşlar, çocuk harbiden efsanevi açmış lan. Ama yani gerçekten olabilir, çocuğun 53 bin kupası var. Oğlum sen bir 20 bin kupa daha kas, efsanevi verecekler sana. Star hediyesinde.
Ya hadi be.
<laughs> Biraz sustuk. Ferzan hazır vermiş. Versem mi? Arkadaşlar, şimdi tuşa bastığım an bomba patlayacak.
Sen gene o konulara
<laughs> Bomba patlıyor. <laughs> Bomba efekti koyardım da koymasını bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın, efektleri diğer videolarda yaparız.
Arkadaşlar, benim badem sesimi dinleyin.
ASMR videosu çekiyoruz. <laughs> Bir saniye. Şunu dinlemeniz lazım, bir saniye.
Bir ses gelmedi. <laughs>
Sen duymamış olabilirsin. Belki onlar da duymadı. <laughs> Arkadaşlar, hemen başladık. Hemen dediğim bir yıl önceden Minecraft, pardon, oyuna girdik, bir yıl sonra oyuna başladık. Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar hastayım yani. Bir abone olmazsanız ayıp oluyor.
Enes'i tabi orada öldürdüler bir güzel.
Ölmedim bak kaçtım. <laughs> Demiyor beni öldürdüler. <laughs> Öldü. Gel lan buraya. Juju. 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 Juju.
Vursana adamı, ne yapıyorsun?
Lan yaklaştım yaklaştım. Ben aldım. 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 Abo gelme. Gelme üstüme. Gelme. <gasps> Öleceğim. Ağzımda çekirdek kabuğu kaldı. <laughs> Aa! Kenji var orada, kaç. Lan bu nereden geldi yine? Ferzan yine öldü. Juju. Juju. Cücü. Ananı. Bebek piç geldi. Başla. Arkadaşlar öldük.
Al şu yükleri.
Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum ve başlatınca öldüm. Videoyu neden durdurdum? Zorasını boş verin. Başlatınca öldüm. Evet. Ama yine de artı 3 aldık. İyi mi? Bu artı 1 almıştı arkadaşlar. Niye? Demek ki ben daha iyi oynamışım. Bir kere tek öldüm.
Ne alakası var?
Bir kere tek öldüm.
<laughs>
Ne alakası var?
Sen iki kere üç kere öldün.
Lan ne alakası var onunla?
Bana ne? Arkadaşlar hesabım çok iyi değil mi?
Ay bok ya. Sadece kostümlerim iyi ya.
<laughs> Kara Melek Edgar.
Ben kara melek şeytan, şeytan Mortis her türlü daha iyi ama.
Aynen aynen kesin.
Valla.
Bok her türlü.
Ama abi bu çok güzel.
Bu
Ama bu çok güzel.
Tamam Umut. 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 Ya, Umut susar mısın?
Arkadaşlar yazın şey. Yorumlara yazsın yorumlar.
Susar mısın?
Yorum. E ben.
<laughs> Yorumlara yazın. Kara Melek Edgar mı daha iyi yoksa Şeytan Modric midir nedir?
Şeytan Mortis daha fazla çıkarsa gel.
Mortis!
Mortis daha fazla çıkarsa ben salam.
Mortis siker geçer. Önüne bak.
<laughs> Boş verin, boş verin, boş verin, boş verin.
<laughs>
Boş verin yani.
Arkadaşlar Enes bizim en küçüğümüz çocuğumuz. Minnak.
Alıyor ben.
Bak hediyemiz geldi.
Tamam arkadaşlar hadi başlayalım. Ha hazır. Arkadaşlar bu biraz beyin sorunu var. 3 defa savaşçı seçmeye girdi. 3 defa da aynı şeyi seçti. Allah'ım sonunda Mandy'yi seçtim yani. 3 defa Colt seçti. Bir kere Mandy seçti. Yani niye giriyorsun o zaman savaşçı? <laughs> Ferzan şu an bana bakıyor.
Ama doğru diyorum abi.
Doğru diyorum abi.
Tövbe. Canım sıkılıyor diyor ya. Allah Allah. Ben buraya gidiyorum.
Ben direkt ortaya giriyorum.
Ben de buraya gidiyorum. Ben de köşeye gidiyorum.
Sen oraya git, ben buraya gidiyorum. Sen oraya.
Ben de geliyorum yanına, korkuyorum. Hiç kimse yok etrafımda.
Korkarsın tabii.
Etrafımda kimse yok. Neden korkayım?
Lan bu ne?
<laughs> Sana demiştim gitme. Aslında dememiştim ama. Aa, aa, gelme, gelme, gelme. Ne bakıyorsun oğlum?
Hay gerizekalı. Hay gerizekalı.
Lan kaç. Aa, Brock geliyor. Benim menzilim.
Ya oğlum Brock ne yapabilecek sana?
Lan menzilim yok. Ben uzaktan vuramıyorum. Uzaktan vuramıyorum, vuramıyorum. 5 kere öldü çocuk. Aa.
Enes acil bana ver. Enes acil bana ver. Enes acil.
Hayır hayır dur tamam.
Enes.
Ölmem ölmem ölmem.
Ne ölmezsin?
Ölürmem. Ölürmem. Uf, uf, uf. Hayır gelme. Gelme.
Enes beni geride bıraktın gerizekalı.
<laughs> Ben kaçtım.
Kaçın.
Ben kaçtım. Aa, bu ne?
Sıkıştık mı?
Arkadaşlar ben bekleye bekleye kazanırım.
Has ananı.
Vay! Gel lan buraya. Ananı. Öldüm, sakın ölme, sakın ölme. Neyse bir kişi kalmış. Bir takım kalmış.
Ya bende güzel bir karakter yok ki baba.
Artı 3.
Edgar gibi bir şey olsaydı tabii ben de oynardım.
Konuşun. Konuşabilirsiniz.
La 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 la.
<laughs> Nasıl yok oğlum, Mandy var be. Aş var aş.
Aş.
Yemek. Bende o yok ha. Dynamite de bende yok.
Oğlum dayanın.
Aş mı var sende?
Bende aş yok.
Dursana bekle. En çok kupaya göre yapsam.
Nita.
En çok kupasız.
Frank. O Frank iyidir. Ben ne seçiyorum? Ben de 8 biti seçiyorum. Menzili uzun. Ondan dolayı. Hazır ver. Kenardan kenardan bakıyor.
Arkadaşlar Enes'in kanalı çok güzel. Her zaman videolarını izliyorum. Hiç de sıkılmıyorum.
Sıkılmak olmaz bizim kanalda be. Mir Ferzan ile Oyunlar kanalına da abone olmayı unutmayınız. Lütfen. İyi seyirler. <laughs> Çok konuştum galiba.
Adam adını Venom koymuş.
Kim?
Bir tane Jojo.
Siyah karakter. Siyah karakter Venom.
Enes benim karakterim adam yerlere sığmıyor.
Konuşma. Konuşma. <laughs> Bana vurma. O... Lan oğlum Frank. Yani o kadar güçlü bir şey ki. Her zaman ölüyor. Öl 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 öl. Saldır saldır saldır. Saldır. Al onu, git onu al.
Ortası şu an bizim Enes.
Evet, ortayı ele geçirdik aynen. Gelenler var. Gelen var. Gelen var. Saldırın. Vay! Uca uca.
Uyo, giga, giga. Oha! Oha! Yıktılar yeri. Gelen yok değil. Şuraları bir kontrol edelim.
Casus var mı bakın?
Her yeri kontrol. O tarafta birisi var sanki. Bize bir tarafa yönlendiriyor.
Yok.
Gidiyoruz.
Tamam. Enes çok sıkma kendini çok.
Ya bu rastgele bir yer gösteriyordur. Gel sen de ultimi doldur. Pardon, sen takım arkadaşım değil.
Adam giriyor. Adam.
Gelin lan.
Hayır.
Aa! Gel gel burada gel. Gel lan gel buraya gel. Buraya gel, bu tarafa.
Lan oğlum bekle.
Ölüyorum ölüyorum, yavaşlık attılar bana. Aa, hayır vurdu. Ferzan kaç. Ortayı boş ver kaç. Ortayı boş ver kaç.
Ortayı kimseye bırakma.
Şimdi gelsinler seni bırak.
Ananı girdiler.
Seni bir yere bıraktırırlar ha. Dur o bari ölmeden ben gireyim, ben gireyim. Heh, tamam geldim ben. Gelin lan şimdi. Gelin lan şimdi.
Enes vur, Enes vur.
Vuruyorum vuruyorum. Vurmadığımı kim söyledi? Ha birisini daha aldık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bunu da aldım. Orta bizimdir oğlum. Kimseye vermem. Aa, gelmeyin.
Enes acil bana ver.
Hadi. Hadi.
Öldürürsün helal helal. İyiydi iyiydi iyiydi. Güzeldi.
Bir şey olmaz.
En iyi oynayan bendim de yani neyse.
Sen.
Tekrar oyna.
Çıktım bile. Tekrar oyna. Niye sustuk?
Ben ne bileyim.
<laughs> Konuşalım biraz. Çok konuşalım. İşte bu işte. Son gülen iyi güler. Nereden çıktı bilmiyorum.
Arkadaşlar dünyanın en iyi Brawl Stars oynayan YouTuber YBJ'dir.
Beni ilgilendirmiyor YBJ. Abo Kenji var. Kenji'ye saldırmayalım. Yoksa bizi sushi eder. Sushi şeşi. Abo Kenji tam yanımıza gelmiş. Sushi. Sushi. Aa, gelme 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 gelme. Bizi sushi edecek. Ben somon değilim.
Ben seni bıraktım gittim.
Ben somon değilim. Ben sekizli bitim. 8 tane bit. Aa bana geliyor. Gıcık oldum.
Enes seni net yediler.
Yanıma gel. Somon balığı ettiler beni. Aa gelme. Aa öldüm. Bu da ortayı ele geçirmeye çalışıyor ya. Salak. Yeter. 7 saniye, 6 saniye, 5. Gel ortaya gel, ortaya gel. Ölme bak seni döverim. Geldim. Gel ulan buraya.
Gelmeseydin.
Gel ulan. Gel ulan. Ananı. Öleceğim.
Ya Enes geldiğin gibi de öleceksin ya. Geldiğin gibi de öleceksin ya.
Ölmem, sen hele bir dur. Sen dur ya. Gel lan buraya Dynamike. Ben orada sıkıştırıyordunuz. Hadi gelsene şimdi. Hadi gel. Kenji varken yanında bir şey yoktu. Korkmuyordun. Kıçı.
Bağırma lan milletin içinde.
Ez bana ver. Nerede adam olduğunu bilmiyorum.
Lan! Öldüm.
Aferin Enes.
Ben ne bileyim nerede adam var. Tekrar oyna.
Ayağım ağrıyor.
Suskunluk geldi. Suskunluk ne lan? Arkadaşlar.
Tamam sus, bokunu çıkarma.
Devam! Kaç tane Edgar var lan oyunda?
Ke.
3-4 tane. <laughs> 2 tane gördüm valla. Kenji yok değil. Kenji var mıydı?
Sanırım.
Sushi. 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 Arkadaşlar hayatında sushi yiyenler Kenji'nin yanına gitsin. Arkadaşlar Brawl Stars'ı sevenler abone olsun. Olmayan adam değildir. Arkadaşlar Brawl Stars'ı sevip de o abone olmayan adam değildir. Adamlığınızı satmayın. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Göktaşı saldırısı. Roket aslında. Gel lan, korkmuyorum senden, gel. Gel ulan gel.
Enes adam seni yer yer.
Gelsin lan. Abo yedi harbi. Çiğ çiğ yedi adam beni. Hoşt. Ay hoşt. Ayol.
Hadi dana varken bana karış.
Aa, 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 öldürecekler beni. Ben burada saklanıyorum. Sen orada hepsini. Aa! Elme gelme Edgar. Edgar. Edgar'ı aldım. 8 bitli Edgar'ı öldürdüm.
Çok şey yapayım.
Çok iyi yaptım değil mi? Şu an bir yükümüz tek var. Ne kadar güçlüyüz. Öl lan. Kaç tarafta adam var lan? Her tarafa sıkıyorum. Gel lan buraya Edgar. Az önce seni öldürdüm ben. Bir daha öldüremem. Aa, ultisini dolduruyor, kaçın. Ultisini dolduruyor, kaçın. Ben bunu alırım. Al lan bunu. Al lan. Al lan. Lan Edgar bana gelme. Ultisini doldurmuş geliyor. <laughs> Burada saklanayım biraz. Saldır saldır saldır. Ananı. Hayır ya. Ölme sakın, ölme sakın, ölme, kaç oradan. Ortadan kaç, kenara git, kenara git.
Bu adam sıkıştı.
Ölecek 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 ölecek. Öleceksin öleceksin. Ne sıkışması, oradan geliyor, öleceksin. Ben geldim. Diyecektim ki öldüm. İyi iyi iyi. Video kaç dakika olmuş bu arada? 15 dakika. 20 dakikaya tamamlayalım. Tekrar oyna.
Oğlum 20 dakika video mu var? Geri zekalı.
Niye olmasın oğlum? Herkes 20 dakikalık video atıyor. Bir saat mi çekeceğiz?
Evet.
Bir güne tamamlanır video.
Arkadaşlar şu an video 15 dakika olmuş. Ama biz burada ne zorluklar çekiyoruz yani bilmiyorsunuz. Bu videonun yani o kadar şeyi var. İnternetini vermesi var. Yani videoyu çok yüksek kalitede yüklüyorum. Param olmadığı için.
Enes de diyor ki arkadaşlar şu an bir düğmesi var, çok zorlu. <laughs> Boşver.
Ne? <laughs> Arkadaşlar videoyu çok, çok yüksek kalitede yüklüyorum.
Enes bunu burada sıkıştırak. Enes gel bunu sıkıştırak.
Param olmadığı için 720.
Enes gel bunu sıkıştırak. Enes gel bunu sıkıştırak.
Tamam ben Mortis'e gidiyorum, konuşma. Kaçıyor bak bak. Bak ananı ananı aldım lan. Canımı doldurayım şurada. Doldur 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 doldur. Gel sen de dolmuş. Ya ben bir dahakine Frank'i seçeceğim. Frank'le Frank beraber gidelim.
Ya yok. Öyle olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor oğlum, nasıl oluyor gerizek?
O zaman sen başka bir şey ol.
Yok.
Bana ne? Aa, ölüyorum.
Ağla
Ölüyorum, yardıma gel.
Gelmediğimi mi sanıyorsun?
Evet gelmiyorum. Ben buradayım, sen oraya saldırıyorsun. Arkanda adam var.
Adamları kovdum ha.
Arkanda 8 bit var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa! 8 bite karşı 8 bit. Gel lan buraya. Aha! Neyi aldım ben? Ananı, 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 ananı.
Allah belanı.
Oğlum ne yapayım? Mermim dolmuyor ya.
Tekrar oyna.
Bekle ben karakterimi değiştireceğim. Çıkış.
Ne seçeceksin? Ne seçeceksin?
Bilmiyorum. Juju. Juju.
Ya oğlum şu boş ya.
Lan nasıl boş oğlum? Juju ile tek hesaplaşma en az 5 kere 6 kere oynadım. Hepsinde artı 10 kupa aldım.
Bu iyi olmasının kanıtı mı?
Evet.
Karaktere o endam lazım. Endam olur.
Endam. <laughs> Maalesef Juju'da bulunmuyor kız çünkü. <laughs> Frank'te daha büyüğü bulunuyordur kesinlikle. <laughs> Çok büyük bulunuyordur.
Neden bahsediyorsunuz lan?
Sana ne? <laughs> Bu bizim aramızda.
Gülüyorum ya.
Arkadaşlar Juju daha dün değil, ondan önceki gün değil, ondan önceki gün çıktı.
İşler.
Pardon, ondan önceki gün değil, ondan önceki gün çıktı.
Bir aydır çıkmış.
Ne bir ay lan? Melek de şeytanlarla beraber çıktı.
Allah Allah. Oo, nereden bildin lan?
Allah!
Lan sen ne biçim baba prosun?
Bilmiyorum, ondan bir gün daha önce olmuş olabilir. Saldır saldır saldır, gel lan buraya.
Ne biçim baba prosun be?
Bu kim? Gaz. Gaz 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 gaz.
Lan sen ne biçim baba prosun?
Gus. Uy Baba Pro. Baba Piro.
Nasıl baba prosun?
Baba Piro. Gel buraya. Baba Piro. Aynen iki kişi oldular.
Öldüm. Sakın ölme, kaç. Kaç.
Sen öldün mü?
Yok, ölmedim.
Enes ya.
Video kaç dakika oldu?
Çift Hesaplaşma oynanmaz ha.
Ne oynayalım?
Tek oynayalım.
Knockout oynayak mı? Gel knockout atalım.
Allah'ım yarabbim.
Knockout, knockout. Hadi knockout, knockout. Knockout, knockout. Hadi. Ver hazırı. Hazırı ver.
Dur ya.
Hop hop hop. İptal iptal. Ya iptal diyecektim. Sen Frank'i bıraktın. Ben Frank'i seçecektim. Sorry nope. Üzgünüm çep anlamında herhalde.
Ha, aşamalı güzel değil lan.
Aşalama oynamıyoruz ki aşalama. Aşalama oynamıyoruz aşalama.
Diyorum ki kötü yani.
Aşalama niye o zaman hep oynamışsın, altın 3'e kadar getirmişsin? He. Kesin o hesabı da sen ona yaptırmışsındır.
Ben kasıyorum.
Oha. Turu kazandık. Ben hiç kimseyi almadım nedense. Kimseye yaklaşmadım da hep kenardaydım. Sen oraya sıkarken biz adamları öldürüyorduk Ferzan. La ölüyorduk pardon, ölüyorduk ölüyorduk ölüyorduk. Bir dahakine ben Rico'yu seçeceğim.
Oo Enes, sen de benim bütün aldığım karakter.
Oğlum, Rico'nun mermileri sekiyor sonra etraftan.
Ya bana Mermileri
<laughs>
Şey diyecektim. Gel.
Yo yo, boş ver boş ver. Boş ver boş ver. Arkadaşlar, küfür etmeyin, çok güzel bir şeydir.
Şurada ben de.
<laughs> Umut. Oğlum, o noktalı çorabını kafamın önünden çek. <laughs> Noktalı çorap. <laughs> Arkadaşlar ayağı. Şu an bu videoyu izlediğiniz telefondan bu kanala abone olmayı, <laughs> Bu videoyu beğeni
Sen ne anlatıyorsun? <laughs>
işte like atmayanlar
Gay.
<laughs> O kadar da değil, adam değildir diyelim. Şimdi
Ya Enes sen
ben Rico'yu seçtim.
Ananı lan! Yok baba, bana ne?
Beraber seçebiliyoruz ki zaten. Gir. Az önce ben seçtim seninle beraber. Gir Rico'ya.
Ne zaman seçtim?
Ha. Sana ne? Ben kaptırmasaydın. Kaptırmasaydın. Bana ne, hazırımı veririm ben.
Ne lazım?
Ya tövbe. Ben senden önce seçtim. Sen Frank dedin, sen Frank dedin.
Bana... Hayır, ben Frank'i seçmeden önce sen seçmiştin. Bana ne?
Tamam seçtim. Ondan sonra sen Frank'e git.
Bana ne?
Bana ne oğlum bunu?
Bana ne?
Arkadaşlar çok inatçı değil mi?
Girmem ki, senin videon.
Ben Frank'i seçiyorum lan. Şimdi diyecek ben Frank'i seçeceğim.
Ben.
Hazır versen beni delirtme.
Karşıdakiler bizi... Enes.
Timler varmış.
Karşıda şeytan Mortis var.
Aynen kanki, ben de bunu yedim.
Umudun bakışına.
<laughs> Umut'un bakışına bak.
Lan!
Oğlum Frank o kadar sert vuruyor ki vuruşunda ilerleyemiyorsun.
Ya yalan atma Enes.
Yemin ederim Frank bir vurunca o donup kalıyor.
Seni öldürdüler değil mi?
Yok ölmedim. Tozla buz oldum. Ya nakavta tekrar doğamıyoruz ya.
Adamın köşede sıkıştırmışlar. <laughs>
Aha ultim dolmuş. Şimdi içinizden geçtim lan ben size.
Enes direkt ortaya at, tamam, hepsi donsun. Allah belanı Enes.
Onlara doğru attım. Al lan bunu. Ben az önce öldürmek nedir öğren. Ananı öldürmek neymiş ben öğrenecekmiş. Ferzan Piro.
Korkma lan ondan.
Korkuyorum ondan. Korkuyorum ama Barley.
Korkun bence.
Barley'e.
Kork kork boş ver.
Kaç. Lan nereye vuruyorum ben? Nereye? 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 Yenildik. Yenildik.
Bana çift hesaplaşmaya gir ya.
Yenildik.
Çift hesaplaşmaya gir.
Tamam. Sen karakterini seç.
Ben orada Frank'i oynuyorum.
Ben de Rico.
Yo ben ilk oynayacağım.
Bak beni delirtme çocuk. Pardon, üçlü hesaplaşma değil. Hadi. Hazır ver. Arkadaşlar bir şaklatma sesi duyduysanız adamsınız. Hadi 7 kişi değil 10 kişi olsun ora. Dol. Yeter. Tövbe yarabbim. <laughs> Maymunlar cehennemine hoş geldiniz. Lan telefon düşüyor.
Oğlum vurma telefonu.
<laughs> Yeter lan yeter. Vurma oğlum. Vurma lan. Vur.
Ferzan bak sana doğru atıyorum.
At lan.
Attım.
Aferin sana.
Uy tam sana kadar geldi.
Adamlar ortada savaşıyor, biz ne?
<laughs>
Yok, gerçek söylüyorum. <laughs> Adamlar ortada birbirlerini öldürüyor. Bak az önce El Primo Edgar'ı öldürmüş. Biz burada oyun oynuyoruz.
Bana ne? Bana ne? Biz de gidelim dövek.
Oğlum gir.
Ananı yanımdan çıktı adam. İkimiz de yediler. <laughs>
Benim de yanımdan çıktı adam.
Sana fırladı. Benim ama yanımdan çıktı.
Bana ikisi de üstüne vurdu.
Ben de o zaman diyorum gidek dövek diyordum. Arkadaşlar bakın diyor ki şuraya bak. Siz görmüyorsunuz ama. Telefon ekran gitti. Hadi hemen ortayı ele geçirelim diğerki maçlardaki gibi. Tananan, kaç dakika olmuş bu video? Oho 25 dakika olmuş, tamam video. Ferzan bu maç bittikten sonra videoyu kapatalım.
Bu maçı da arkadaşlarımız için kazanalım.
Evet. Kenji ile şu an savaşıyorum, biz çok aradınız. Sakın oraya gitme. Kenji var. Kenji. Sushi, sushi, sushi. Ferzan Frank sushi olacak, sushi. Sushi, sushi. Tohmandan sushi yapacaklar. 8'e bölecekler. Aa! Aa! Uf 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 ne vurdum. 8 bit. Bir tane saçımda bit çıktı. Allah bunu. Ananı ölüyorum. Nasıl vuruyorsunuz? Nasıl? Nasıl? Uhu, al bunu. Aa! Bağırma lan milletin içinde. Benim de mermim dolmuyor bir saattir. Ben gidiyorum, bu akıncı mıdır mı akıncı mıdır? Orada adam var. Al lan bunu. Uy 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 uy. Ananı. Ah! Uf hepsini ultiyi bastım. Gel lan buraya hepsini. Orada mekan kurmuşlar adamlar. Alın lan. Hey, hiçbirisini bana vuramadılar. Abo akıncı geliyor. Al lan. Öldüm. Öldüm, sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Onu öldür kaç. Onu öldür kaç. Kaç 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 kaç. 10 saniyem var daha. Kaç kaç. Ay.
Ya 10 saniye fazla mı?
4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
En senin koruman var.
Gel.
Hızlı onu al.
Gittim. Al lan bunu. Aldım.
Ver ağzına şeyi.
<laughs> Aa, hayır, hayır, öleceğim, öleceğim. Al lan bunu.
Al şunu apat hakikaten.
Al lan bunu. Aa, ölüyorum, öldüm.
Kılıcı geliyor.
Keniji. Keniji bizi yedi.
Kılıcı geliyor.
Sushi. Sushi olduk. Neyse. Kaybettik mi? Hayır. Sıra 3 artımızı aldık mı? Aldık. O zaman.
Arkadaşlar, ben videodan çekiliyorum.
Gidiyoruz. Bitiyor. Video bitiyor o zaman. Hepinize bay bay.